Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu benim ikinci videom ve bir günde çekiyorum. Niye? Çok meraklandım YouTube'a. Hep YouTuber'ları izliyorum. Hep yani çabalıyorum yapmaya. Hep böyle kamerayla yapıyorum ama nedense ben de bugün açmayı denedim. Ve başlayalım. Şunu alalım. Bu daha güzel. Oynayalım. Evet arkadaşlar. Güzel oynarsam bir de abone olup like atmayı unutmayın. Yoruma da yazmayı unutmayın. İyi oynuyor muyum, kötü oynuyor muyum? Ve Mertcan'a da abone olup like atmayı unutmayın. Mertcan Doğan.
Onlar bir şey yapamaz şu an sana Hasan.
Aynen.
Gerçekten ikisi savaşıyor şu an.
Hasan ölebilirsin ha.
Sana geldi. Sana geldi. Sana.
Hasan otomatik bas.
Oha, oha.
Tamam tamam sıkmıyor. Otomatik bas. Ulti bas. Uf. Çok güzel oynadın Hasan.
Abi dur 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 dur. Oo arkadaşlar çok ucuz yırttım. Şöyle de bir tane amacı basalım.
Kızgın emojisi attı.
Evet arkadaşlar. Yani benim bir tane de hesabım vardı ama ben nedense yeni hesap açmayı düşündüm. Mertcan da dedi ki yeni hesap aç. Herkes öyle diyor.
Bir şey yapamaz Nita sana. Git git git. Otomatik bas. Tamam.
Gerçekten Aha ayı geldi.
Aa hesaplaşmaya kaldı. Ayı. Ayı bu.
Ayı boğan geldi arkadaşlar.
Silleci geldi. Silleci yumruk.
Aha boss'a öldü.
Vurdum uçuyor.
Ana birinci oldun la.
Oha.
Hiçbir şey yapmadan birinci oldun.
10 kupa arkadaşlar. Çok süper oynadım.
Arkadaşlar birinci olduk.
Evet arkadaşlar üçüncü. Çok güzel, çok güzel. Oo mis gibi, mis gibi, mis gibi.
Aha. Günden devam etsene.
Evet arkadaşlar şu an başladım. Ve yeni bir kutu açılımı yapıyorum. Allah'ım ne olur yeni bir şey çıksın. Güzel bir şey.
Ha çıkmadı.
Evet arkadaşlar çok kötü.
Arkadaşlar 60 kupada Colt geliyor. 60 kupa kasalım mı?
Evet arkadaşlar şu an kupa kasıyoruz yani. Yine girelim. Bize 10 kupa lazım ve birinci olmam lazım. Evet arkadaşlar.
20 kupa.
Başladık. Önümde bir 20 ya pardon. Hadi patla patla. Evet arkadaşlar şurada bir tane adam görmüştüm. Şurada mı?
Ha şurada şurada Hasan.
Bakayım. Aha. Oraya gider mi?
Vurursun vurursun bir şey yapamam. Gir dibine gir gir. Otomatik bas. Lan öleceksin öleceksin. Yes.
Uy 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 uy.
Yes. Güzel vurdun güzel.
Bakayım bakayım. Güzel. Evet. Orada bir tane kaldı. Onu almam lazım. Aldım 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 aldım. Evet arkadaşlar şu an canımın dolmasını istiyorum.
Evet arkadaşlar, şu an devam ediyorum. O hesaplaşma. O büyüken. Anam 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 anam.
Git şu yükü al, bak şurada bir yük var. Ana Rosa. Oha bu seni yener ha. Rosa seni vurur.
Aga be, yenildim ya. Hayır ya. Canım çok az ama. O 8 kupa, bu da iyi. Rütbe.
Rütbe atladık.
Aynen.
4 rütbe oldu.
Aynen. Çok güzel. Evet arkadaşlar, bu benim ikinci ama 3 tane el atacağım. Bu son şeyim. Mesela şimdi şeyle oynayalım. Kimle oynayalım Mertcan bu sefer?
Nita ile oynayalım.
Tamam. Evet, seç. Oyna. Evet arkadaşlar, bu son. Bundan sonra videoyu kapatıyorum. Arkadaşlar.
Arkadaşlar kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Benim kanalıma da Hasan'ın kanalına da like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, ne olur ne olur arkadaşlar. Çok istiyorum.
Arkadaşlar benim kanalımda Mertcan'da 18 abone ve 3 videom var. Ona da abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, şu an adamın canı çok az ve kaçıyor.
Bas ayıyı.
Uuu. Git lan.
Ayı gidiyor. Aha aha.
Alo.
Ölecek. Ölmedi lan. Git git. Ana ana.
Aman.
Git git. Git. Adama git, bir şey yapamaz. Canı çoğalsın biraz. Hı, tamam.
Arkadaşlar şu an çok çekişmeli. Çok çekişmeli.
Hesaplaşmaya kaldık. Yes be.
Allah aşkına. Arkadaşlar şu an yenersem. Ulti ulti ulti. Hadi bakayım, git lan ona, git lan ona, git git git. Arkadaşlar şu an çok güzel.
Aha birinci oldu. Kesin birinci oldu.
Evet arkadaşlar, birinciyim.
Yes be.
Son maçımda birinci oldum ve çok mutluyum.
Arkadaşlar Colt geliyor. Colt.
Rütbem de 2 oldu. Arkadaşlar şu an çok mutluyum. Benim de bir kendi YouTube kanalım oldu. Ve size şurada bir konuşma yapacağım. Hemen şuradan da alalım. Geliyor.
Yes.
Geldi.
Colt geldi be.
İşte bu.
İki videoda iki karakter. Bence çok iyi.
Evet arkadaşlar.
Aha Brawl Pass atla.
Şimdi aynen bir saniye.
Kutu geliyor. Büyük kutu var.
Onu sonra açalım. Arkadaşlar bu arada size bir konuşma yapacağım. Azim. Bak. Azimle çalışarsanız, böyle azim yaparsanız, böyle kuvvetli olursanız, eğer ki derseniz ki ben böyle çok azimliyim, yapabilirim bunu derseniz, siz de bir YouTube kanalı açabilirsiniz. Yani korkmayın, cesaret edin. Hayat Bir yani gerçek bir hayattır. Niye? Bu hayat yalan ama öteki hayattaki bütün yaptıklarınızın, bütün kötülüklerin cezasını alacaksınız. O yüzden terbiyeli ve dürüst bir aile olunuz. Arkadaşlar ve azim yapınız. Ve arkadaşlar kanalı abone olup like atmayı unutmayın. Ve Mertcan'ın da söyleyebilirsin Mertcan kanalını.
Mertcan Doğan kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hasan'ın da kanalına abone olmayı unutmayın.
Like atmayı da unutmayın. Ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. İyi oynadım mı, iyi oynamadım mı? Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar kesinlikle azim yapın. Azimle çalışın. Azimle mutlu olun. Hep azim. Bak Enes abiniz hep diyor. Azim, çalışma, mutluluk. Aynısı olun arkadaşlar. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay. Arkadaşlar görüşürüz. Yarın bir PUBG videosu çekeceğim. Bu arada tümünü açmayı unutmayın. Orada bir zil var. Ona dokunup üstündeki tümüne bassanız. Ve orada kırmızı buton abone olun. Ona da basarsanız ve like atarsanız mutlu olurum. Çok söyledim ama yapmam gerekiyor arkadaşlar. Çünkü abone olmanız gerekiyor.